2022 Dünya Kupası simülasyon videolarımız devam ediyor arkadaşlar. YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Euro 2024'teki rakiplerimizden biri biliyorsunuz. Galler takımı arkadaşlar. Karşı karşıya geleceğiz elemelerde. Bu elemelerden geçmemiz gereken takımlardan biri Galler, biri de Hırvatistan biliyorsunuz. Evet, simülasyon videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Lig başlayana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sizce Amerika Birleşik Devletleri Galler maçı kaç kaç biter arkadaşlar? Yarın oynanacak bu karşılaşmada. Bu maç hakkındaki bir skor tahmininizi de almak istiyorum. Turnuvadaki favoriniz kim arkadaşlar? Messi'li Arjantin mi? Ronaldo'lu Portekiz mi? Yoksa Mbappe'li Fransa mı? Neymar'lı Brezilya mı? Hangi takımı favori görüyorsunuz turnuvada? Bunu da mutlaka yazmayı unutmayın. Bu arada lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, kalede Stephen görev yapıyor Amerika'da. Robinson, Zimmerman, Robinson, Dest. Defansta bir dörtlü. Hemen önlerinde orta sahada McKean, Musa, Adams görev yapıyor. En uçta da Pulisic, Pepi ve Weah görev yapacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde diziliş kadro bu şekilde değerli futbol severler. Galler takımının ilk 11'i de birazdan görüntüye gelecek. Tabii çok etkili oyuncuları var Galler'in. Biliyorsunuz bizim rakibimiz arkadaşlar. Geçmemiz gereken rakiplerden biri 2024 Avrupa Şampiyonası elemelerinde. Evet, kalede Ward görev yapıyor Galler'de. Davis, Mepham, Rodon, Günter defansta bir dörtlü. Orta sahada Morel ve Allen görev yapacak hemen. Ramsey, James, Gareth Bale. En uçta da Moore görev yapıyor. Evet, iki takıma da başarılar diliyoruz. Musa. Ceza alanı içi Rodon araya giriyor. Bir kez daha Amerikalı oyuncular kazandılar topu. Musa. Adams. McKean. Pulisic verdi pasını. Pepe. Pulisic vuruyor. Savunmadan seken top. Kornere gitti. Köşe vuruşu kullanacak Amerika Birleşik Devletleri. Pulisic Chelsea'de forma giyiyor. Burada savunmadan seken top kornere gitti. Ediyor. Adams. McKean. Zimmerman bir kez daha ceza alanı içi. McKean. McKean döndü, verdi pasını veya McKean tekrar. Pepe, Adams.
McCain vuruyor. Mükemmel gol. Amerika Birleşik Devletleri 1-0 öne geçiyor Galler karşısında. McCain topu ağlara gönderen oyuncu. Sabırla paslaşmalardan sonra gelen bu güzel golle 1-0 üstünlüğü yakaladı Amerika. ABD 1, Galler 0. Amerika'nın 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor Galler karşısında. Ramsey atak yönünü sol kanada çevirdi ama karşı kaleci Stephen uzaklaştırıyor. Elle oynama, serbest vuruş kararı. Gareth Bale topun başında olan oyuncu. Gareth Bale ceza alana yaptı ortasını. Bir kafa ve top ağlarda gol. Beraberlik golü. Galler'in beraberlik golü James'ten geliyor. Daniel James topu ağlara gönderen oyuncu. Gareth Bale ceza alanından bu müthiş ortayı yaptı. Kafayı vurdu James ve Galler Amerika karşısında beraberliği yakalıyor. ABD 1, Galler 1. Şimdi sol kanada doğru uzun bir top. James'in koşu yoluna. Dest, James topu aldı. Ceza alanı içi James. Ortaya doğru ve gol. Galler takımı 2-1 öne geçiyor Amerika karşısında. 1-0 geriye düşmesine rağmen 2-1'lik üstünlüğü yakaladı Galler. Burada ortaya doğru çevrilen top. Moore topu ağlara gönderen oyuncu. ABD 1, Galler 2. Gareth Bale. Taşıyor topu Gareth Bale. Gareth Bale top hala onda. Bir çalım attı. Şimdi pas Aaron Ramsey. Ceza alanı içi orta. Gol pozisyonu ve penaltı kararı. Elle müdahale ve karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Değerli futbol severler. Burada ortaya doğru çevrilen topta evet el açık. Karar penaltı. Topun başında bir duran top ustası. Gareth Bale topun başında. Gareth Bale geliyor, vuruyor ve gol. Kaleci ve topu ters köşeye gönderdi. Gareth Bale.
Çok kaliteli bir oyuncu. Gerçekten benim de çok beğendiğim. Bir zamanlarda biliyorsunuz patlama yapmıştı. Özellikle Real Madrid Barcelona maçında attığı o gol hiç hafızalardan silinmezdi arkadaşlar. Benim çok beğendiğim, çok kaliteli bir oyuncu. Çok dikkat etmemiz gerekiyor Euro 2024 Avrupa elemelerinde de Gareth Bale'a. Robinson top hala onda. Şimdi pas Pulisic ceza alanı içi. Tekrar top aldı Pulisic. Acosta vuruyor, savunmadan döndü. Bir kez daha Acosta. Veya gol arıyor Amerika. McKean. Pulisic ve top ağlarda gol. Mükemmel paslaşmalardan sonra Chelsea'li Pulisic topu ağlara gönderen oyuncu. Amerika farkı 1'e indirdi Galler karşısında. Mükemmel bir gol oldu gerçekten. Hazırlanışı bakımından sabırla paslaşmalar burada. Veya Pulisic, McKean golün içinde olan oyuncular. Fark 1'e indi. Taşıyor ileriye doğru James, hızla taşıyor. Daniel James 73. dakika. James orta içeriye doğru, Stephen elinden kaçırdı. Gareth Bale vuruyor. Stephen. Gareth Bale kaleyi yoklayan oyuncu orada yine. Önce vurdu, savunmadan doğru döndü. Kafayla tamamlamaya çalıştı ama kaleci kornere çeldi. Zardes top aldı. Amerika takımında sağ tarafa doğru. Acosta ceza alanı içi. Savunmadan döndü top. Atak devam ediyor. Morel uzaklaştırdı ama Barcelonalı Dest topu aldı. McCain. Zardes mükemmel bir pas. Orta mükemmel bir gol yine. Amerika'nın attığı son iki golün hazırlanışı gerçekten çok iyiydi değerli futbol severler. 3-1'den 3-3'e geliyor maç. Amerika 3, Galler 3. Burada Zardes'ten mükemmel bir topuk pası. Pulisic ortaya çevirdi ve top ağlarla kucaklaştı. Ampadu. Williams. Serbest vuruş kararı ve sarı kart. İkinci sarı ve kırmızı kart. Christian Pulisic. Bu onun ikinci sarısı. Ve kırmızı kart görüyor Pulisic. Kalan dakikalarda 10 kişi oynamak zorunda kalacak Amerika. Mes. Şimdi savunmanın arkasına Moore. Galler geliyor Moore.
Ames, Morel, ceza alanı içi Williams, gol pozisyonu. Ortada bomboş Gareth Bale. Bomboş ortada Gareth Bale. Galler'i bir kez daha öne geçiriyor Amerika karşısında. Amerika 3, Galler 4. Gareth Bale topu ağlara gönderdi. Ve Galler bir kez daha öne geçiyor. Zardes. Top aldı Zardes. Şimdi pas McCain. Acosta 3 dakikalık duraklama ilave edildi. McCain, Zardes. Dest ceza alanı içi. Zardes bir kez daha. Dest. Gareth Bale araya girdi ama top kaybı. Dest top aldı Amerika'da. Şimdi pas. Robinson. Şut, kaleci çıkarttı. Bir vuruş daha ve top ağlarda gol. İnanılmaz bir maç gerçekten. Goller yağmur gibi geliyor. 4-4'lük beraberlik. Robinson topu ağlara gönderen oyuncu. Amerika 4, Galler 4. Belki de son bir şans mı? Hayır. Karşılaşma sona eriyor. Gerçekten keyifli, zevkli, gollü bir maç izledik arkadaşlar. Gareth Bale, ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok kaliteli bir oyuncu olduğunu bir kez daha gösterdi bize. Euro 2024'te rakiplerimizden biri olan Galler'in çok etkili bir oyuncusu Gareth Bale. Evet arkadaşlar, biz de simülasyon videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.